Turgay Güler. Kemal Bey ne yapmaya çalışıyor? Tanıdığım CHP'li arkadaşlar şu sıralar saç baş yolmakla meşgul. Hop oturup hop kalkıyorlar. Ne yapıyoruz biz diye isyan ediyorlar. Haklılar, zira aklın yolu bir, Kemal Bey aklı başında bir genel başkanın yapmayacağı işlere imza atıyor. Millet bahçesine savaş açıyor. Hem de daha önce bu benim projem, Tayyip Erdoğan telefonumu dinleyerek benden çaldı demesine rağmen. Neymiş? Oraya millet bahçesi yapılmasının sebebi Atatürk düşmanlığıymış. Yok artık, yuh artık. Koşun ey ahali, Atatürk düşmanları millet bahçesi yapıyor diye ortalığı velveleye veriyor. Bunu engellemesi için görevlendirdiği kişi de Atatürk'e Atatürk diyemeyen Canan Kaftancıoğlu. Şaka gibi bile değil. Mustafa Kemal'in askeri olmaya itiraz eden ama bilmem ne örgütün elebaşına komutan diyerek selam gönderen Kaftancıoğlu. İşte o Kaftancıoğlu Millet Bahçesi'ne direnelim çağrısı yaptı. Atatürk Havalimanı'na gitti, gördüğü manzara Ekrem İmamoğlu'nun Rize'de gördüğünün aynısıydı. Hepi topu birkaç yüz kişi itibar edip gelmiş. Kendisi adına tam bir fiyasko. Kemal Bey aynı Kaftancıoğlu için partisinin grup toplantısında mahkemenin kararını tanımıyoruz, reddediyoruz, Canan Kaftancıoğlu hala il başkanımız dedi. Bildik Kemal Bey tavırları. Tweet atıp iş adamlarını tehdit ediyor, yatırımcıyı ürkütüp kaçırmak için elinden geleni yapıyor. Cumhurbaşkanı olursam bak size neler yapacağım diyor. Asıyor, kesiyor, geriyor da geriyor. İzleyeniniz olmuştur. Geçen akşam canlı yayında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sabiha Gökçen Havalimanı'na da savaş açtığını söylemiştim. CHP'li arkadaşlar anında tepki gösterdi, itiraz etti. Yok öyle bir şey, yalan dedi. Ben de anında cep telefonundan Kılıçdaroğlu'nun söz konusu itirazının videosunu açtım. Uçağın inmediği yere havalimanı mı yapılır diyor. Bunu da Tuz Gölü'ne alabalık tesisi yapmaya benzetiyor. Tabii CHP savunucusu arkadaşlar bu konuşmayı duyunca dona kaldılar. Haliyle tevil etme telaşına girdiler. Lakin tevil edilecek bir tarafının olmadığının kendileri de farkındaydı. Neyse, mühim değil. İşte aklı başında CHP'liler yaşanan bu tuhaflıktan fazlasıyla muzdarip. O yüzden saç baş yoluyorlar. Bu kafayla seçim kazanamayız diyorlar, haklılar. Atatürk Havalimanı'nı kullanan herkes çektiği çileyi bilir. Yarım saat 45 dakika havada beklediğini, rötarsız hiçbir uçuşun yapılmadığını, havalimanı ulaşımındaki trafik sorununu ve dahasını. Kaldı ki İstanbul Havalimanı'nın bugünkü yükü 3 kat daha arttı. Şimdi siz düşünün ki İstanbul Havalimanı yapılmadı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü de, Marmaray'da, Avrasya Tüneli de, Kuzey Marmara Otoyolu da. İstanbul'un hali ne olurdu düşünebiliyor musunuz? Şimdi herkes şu sorunun cevabını arıyor biliyorum. CHP niçin Türkiye'nin önemli projelerine savaş açıyor?
Lafı hiç eğip bükmeden söyleyelim o halde, talimat o şekilde de ondan. İstanbul Havalimanı hangi ülkeleri rahatsız ediyor? Turizmin Türkiye'ye kayması kimin işine gelmiyor? Türkiye'nin lojistik bir üs olması kimin tekerine çomak sokuyor? Dahası da var da neyse. Madem öyle Mansur Yavaş sahip çıksın Aynur Doğan'a. Neymiş? Kürt olduğu için konseri iptal edilmiş. Başka? AK Parti Kürt düşmanıymış. Bak sen. Dahası var. AK Parti belediyesinde Kürtçe müzik yasakmış. Devrim gibi TRT Kürdi orada duruyorken diyor bunları. Kim diyor? Kemal Kılıçdaroğlu. Sürekli geriyor, sürekli tahrik ediyor, sürekli ötekileştiriyor, sürekli düşman üretiyor. Ama suçunu, kabahatini, günahını ustaca karşısındakine yüklüyor. Özgürlük vaat ediyor. Nasıl olsa yeni nesil Türkiye'deki özgürlüklerin önündeki en büyük engelin bu CHP zihniyeti olduğunu bilmiyor. Çözüm sürecine karşı çıkıyor ama PKK sempatizanı Aynur Doğan'ın konserinin iptal edilmesine ateş püskürüyor. Osman Öcalan'ın TRT ekranlarından PKK'ya lanet okumasına itiraz ediyor ama Abdullah Öcalan posterleri önünde konser veren Aynur Doğan'a arka çıkıyor. Ne güzel dünya. Madem AK Parti Aynur Doğan'ın konserini sözüm ona Kürtçe düşmanlığı yüzünden iptal etti, söyle Mansur Yavaş Başkan'la Kızılay Meydanı'nda sahne aldırsın Aynur Doğan'a. Elini tutan mı var, buyur yap. Ama yapamaz. Ankara olmaz diyorsan Bolu'da yap, İstanbul'da yap, yap hadi, yapamazsın. Sevgili gençler, ben Cumhurbaşkanı olduğumda beni istediğiniz gibi eleştirebileceksiniz diyor ama hemen peşinden hakaret etmemek kaydıyla şartını da koyuyor. Ne güzel dünya. Sonra da Erdoğan'a en ağır küfürleri savuran başta İstanbul İl Başkanı olmak üzere hepsine arka çıkıyor. Cezaya çarptırıldıklarında da ortalığı ayağa kaldırıyor. Ne güzel dünya. Türkiye'de siyasi cinayetler olacak diye bir iddia atıyor ortaya. Bu konuda çok ciddi istihbaratların olduğunu söylüyor ama nedir bu istihbaratın kaynağı sorusuna cevap veremiyor. Çünkü yok öyle bir istihbarat, çünkü tıpkı FETÖ gibi tertip peşinde. Gençler bilmez yahut hatırlamaz. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu 10 yıl önce kendisine maskeli adamların geldiğini ve bir kaset izlettirdiğini iddia etmişti. Maskeli adamlar arabalarıyla CHP Genel Merkezi'nin otoparkına gelmiş, asansöre binmiş, yönetim katına kadar çıkmış ama bir Allah'ın kulu da siz kimsiniz diye sormamış, güvenlik tehdidi olarak algılamamış, öylece genel başkan odasına girmişler, görüntü izletip dönmüşler. Yersen.
Şimdi son olarak Sadat'ın kapısına dayandı. Elinde bilgi belge varmış. Sadat terör örgütüymüş. 2023 seçimlerinde sandıkları yıkacakmış. Yuh. FETÖ bundan farklı ne yapmıştı? Ergenekon, Balyoz ve diğerleri aynısının lacivertiydi. Kemal Bey 2023'e giderken çok kirli ve tehlikeli bir tertip hazırlıyor. Tam 9 seçim kaybetmiş Kılıçdaroğlu, rakibi İmamoğlu ve Yavaş gibi isimleri paspas edip 2023 için kendisi adına çok heyecanlı. Biz Kemal Bey'i böylesine heyecanlı gezi olayları öncesinde görmüştük. 17-25 Aralık darbesi öncesinde görmüştük. 15 Temmuz işgal girişimi öncesinde görmüştük. İktidara geliyoruz diye naralar atıyordu. Şimdi ne göreceğiz Allah bilir. Turgay Güler.
Tamer Korkmaz. Masonlar hangi siyasi adreste oturuyor? Ekonomi profesörü Remzi Sanver, 2010-2013 döneminde Hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası'nın büyük üstadıydı. Günümüzde Fransa Bilimsel Araştırma Ulusal Merkezi'nde görev yapıyor. Galatasaray Spor Kulübü'nde de yönetim kurulu sözcüsüdür. Galatasaraylılığı ve masonluğu babadan geliyor. 20 yaşında mason locasına girmiş. Sanver, 19 Ekim 2010 tarihinde katıldığı Teke Tek'te Fatih Altaylı'nın Atatürk 1935'te masonluğu neden yasakladı sualine şu cevabı vermişti. Aslında konu Atatürk'ün masonluğu yasaklamış olması değildir. Dönemin şartlarına baktığımızda dünyada artan bir faşizm var. Türkiye'deki yönetim de merkezileşiyor. Bütün örgütlü yapılar ya kapatılıyor ya da kendisini kapatıyor. Bu süreçten masonluk da nasibini almıştı. O dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya bir masondur, kardeşimizdir. Bize örgütlü faaliyeti sürdürmenin mümkün olmadığı haberini verdi. Masonluk Türkiye'de kapatılmadı. Gelen bu bilgi üzerine kendisini kapattı. Hatta o dönemin mason yöneticileri bir açıklama yapmışlardı. Bizim umdelerimiz, ilkelerimiz CHP'de zaten bulunduğundan kendimizi kapatıyoruz dediler. İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeniden çalışmaya başladık, mallarımızı geri aldık. 1935-1948 arası uyku dönemidir. Bu ara süreci Atatürk'ün mason karşıtlığı olarak görmemek gerekir. Mesela 1930'da masonların elit toplantısı İstanbul'da yapıldığında Atatürk bu toplantıya başarı dileklerini gönderdi. Masonluğa karşıt olsaydı zaten bu 1935'e kadar da sürmezdi. Kaldı ki Atatürk döneminin masonlarına baktığımızda bunların neredeyse tümünün Türkiye'ye Atatürk'le gelen dönüşümü ve de Cumhuriyet değerlerini destekleyen insanlar olduğunu görürüz.
Buradan 13 yıl boyunca görünüşte kapalı kalan Mason locasının gizlice faaliyetini sürdürdüğü sonucunu çıkarmak zor değildir. Bununla birlikte Monsieur Remzi Sanver'in 2010'da söyledikleri arasında yer alan çarpıcı bir cümleye özellikle zoom yapmak gerekiyor. Nedir? Masonluk umdelerinin CHP'de vücut bulması bahsidir. İttihat Terakki Cemiyeti 1906'da Masonlar tarafından kuruldu. Hedefi Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkmaktı ve bunu da gerçekleştirdi. CHP, İttihat Terakki çizgisinin devamıdır. Mason Büyük Üstadı Sanver'in sözleri bir anlamda bunun itirafıdır. Günümüzde CHP'nin Zillet İttifakı'ndaki ortağı Akşener'in iyi rol kesen partisidir. İYİ Parti Genel Başkanı Akşener'in 3 hafta önce yani 27 Nisan'da 31 Mart vakasına gönderme yapması boşuna değildir. 1909'daki 31 Mart isyanının faturası haksız yere Sultan II. Abdülhamid'e çıkarılmış ve Osmanlı Padişahı 27 Nisan 1909'da devrilmişti. 4 kişilik Meclis-i Mebusan heyeti hal kararını padişaha bildirmişti. Bu dörtlü Ermeni Aram, Selanik Mebusu Yahudi Emmanuel Karasu, Bahriye Ferihi Laz Arif Hikmet'le Dıraç Mebusu Arnavut Esat Toptani'dir. Meral Hanım'ın 27 Nisan'daki sözleri onun bu şer dörtlüsünü pek sevdiğinin işaretidir. O sözleriyle Erdoğan'a Sultan Abdülhamit hatırlatması yaptığı da aşikardır. Loca Efendisi'nin aracılığıyla 1996'da İçişleri Bakanı yapılan Meral Akşener vaktiyle bir gün herkes Hoca Efendi'yi anlayacak, ne mutlu onu şimdiden anlayana diyordu. 1909 Meral'in Loca Efendisi Fethullah'ın aslında bir gizli kardinal olduğu gerçeğini ortaya çıkaran rahmetli Aytunç Altındal'dı. Altındal'ın 18 Kasım 2013'teki ölümü halen şüphelidir. 2013, Türkiye'deki Baronsal Gladyo'nun iki kez iktidarı devirmeye teşebbüs ettiği yıldır. Mason biraderlerden oluşan Gladio, ilkinde DHKPC'yi, ikincisinde FETÖ'yü sahaya sürdü. İki derin operasyonun berhava oluşunun da Akşener'i çok üzdüğünü tahmin etmek güç değildir. CIA'ye çalışan FETÖ'cü kaçaklardan Emre Asla Uslanmaz Twitter'da 19 Temmuz 2013 Meral Akşener'e Cumhurbaşkanı adaylığınızı açıklasanız pozitif olurduk diye yazmıştı. Akşener'in babasının ailesi İnönücüydü. Kendisi baba tarafını çok aştı, CHP ile stratejik ortak oldu. 27 Nisan'daki konuşmasına damga vuran İttihat Terakki sevdası CHP ortaklığıyla cuk oturuyor. Galatasaraylı Remzi Sanver henüz 5 yaşındayken Fethullah Mason locasına kaydolmuştu.
Fethullah'ın annesinin gerçek ismi Rabin'dir. Annesi Rabin, Edirne Müdafi olarak da bilinen Mehmet Şükrü Paşa'nın ailesindendir. Mason Mehmet Şükrü Paşa'nın atalarının yüzyıllar önce İspanya'dan Türkiye'ye, Edirne'ye göç eden Sefarad Yahudilerinden olduğuna dair ciddi iddialar vardır. İkinci Abdülhamid'i tahttan indirenlerden Emanuel Karasu da bir Sefarad Yahudisiydi. Tamer Korkmaz.